Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Olcay Karadayı. Karadayı Oto Yedek Parça. Yerimiz Kocaeli Gebze Mustafa Paşa Mahallesi. İstanbul'dan gelen arkadaşımızın bir altı X E'yi kilometre saati alt ve üst sayaçlar saymıyordu. Ee, ve tamir ve onarım bakımı yapıldı. Şu an gayet her şekilde saymaktadır. Şu an kalkış durumundayız. Araç bu arada Kirko'da arkadaşlar. Birinci vitesteyiz. İkinci vitesteyiz. Üçüncü vitesteyiz. Dördüncü vitesteyiz. Beşinci vitesteyiz. Beşinci viteste arkadaşlar üç bin devirde yüz yüz iki kilometre yol yapmaktadır bu araçlarda, X E'lerde. Eğer Japon montaj varsa, Special kasasaysa yüz on yapar üç bin devirde, bilginiz olsun. Alt ve üst sayaçlar saymaktadır. Gayet başarılı bir şekilde hayırlı olsun. Kendisine çok teşekkür ederiz bizi takip ettiği için.